Özgüven İşmak kaptanıyla birlikteyiz. Kaptan güzel bir seri yakaladı. Neler söyleyeceksin? Son maçın haricinde güzel de galibiyetler alıyorsun.
Yani bugün ilk yarı çok güzel oynadık. Muslera geri döndü diyebiliriz. İyi toplar çıkardı bugün bir önceki maça istinaden. Yani Gürkan'a özellikle teşekkür ediyorum. Çok centilmen. Ama defansındaki iki tane adama hani ayrıca beni dinlerlerse toplara ya da insanlar öyle girmesinler. Yani sonuçta top oynuyoruz. Allah korusun sakatlarlar. Yani gerek yok böyle girişlere. 2-0 öne geçince
Kaptan böyle röportaj çekerken de zorlanıyoruz. Eğilip kalkmalar.
evet, <laughs> ayakkabı değiştiriyor.
Ayakkabı giyiyor. Bunu da hani anlatalım, yanlış anlamasınlar.
<laughs> Yok, 2-0 olunca skorun verdiği bir avantaj vardı. Yani rakibi aslında biz kendimiz pozisyona sokuyoruz. Hüseyin'in sayesinde şu orta sahada çalıma girmese rakibe pozisyon vermeyeceğiz ama nedense çok pozisyona giriyorlar. Top kaptırdığımızdan dolayı. Ha, güzel maçtı. Kazandığımız için sevinçliyiz. Eksik bitirip öne bir gol atmamız da iyi oldu. Dediğim gibi Musa da yanımda, kendine geldi bu maç. İyi toplar çıkardı.
Narman, bu videoyu izle.
<laughs>
Attığım golü çekememiş koordinatörün.
Abi son saniyede vurdun, gol oldu. Hakem düdük çalıyordu o sıra.
Evet, güzel.
Ara sıra ben de atabiliyorum Narman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tebrikler kaptan, ayağına sağlık.